Ders içerisinde üst sekmede yer alan daha fazla menüsü altında yer alan kursun yeniden kullanımı menüsüne tıkladığımızda burada içeri aktarma, yedekleme ve geri yükleme seçenekleri mevcut. İçeri aktarmada üzerinize tanımlı olan dersler listelenir ve bu dersleri tekrar içerik olarak kullanmak isterseniz dersi seçtikten sonra devam butonuna tıkladığınızda burada sonraki adıma tıklayarak bütün etkinlikleri, yani o ders içerisindeki tüm etkinlikleri yeni dönem içerisinde açılmış olan mevcut dersinize aktarabilirsiniz. Burada bütün etkinlikler listeleniyor ve içe aktar dediğimizde bu ders içerisindeki bütün veriler ve etkinlikler mevcut yeni dersinize eklenebiliyor. Dersinizi yedeklemek için burada yedekle butonuna tıkladığımızda yedekleme ayarları listelenmekte ve burada sonraki butona tıkladığımızda yedeklenmesini istediğimiz bütün etkinliklerimiz burada listeleniyor hafta hafta. Sonrakine tıklıyoruz ve burada bir dosya da oluşturdu. Yedekleme dosyası. Yedek al butonuna tıklıyorum ve şu anda yedeğim alındı. Son bir seçeneğimiz daha vardı burada. Geri yükle. Şu an beni geri yükle adımına yönlendirdi. Daha önce aldığımız yedeklemeler burada görüntüleniyor. Herhangi bir yedeği tekrar ilgili ders içerisine geri yükleyeceksem eğer burada geri yükle butonuna tıklıyorum. Bakın burada ilgili yedekleme ayrıntıları ve yedek içerisinde görünen bütün etkinlikler listelendi. Devam butonuna tıklayıp burada bu dersi geri yükleme alanında bu derse ait verilerle ders yedeklemelerini birleştir, bu derse ait verileri sil ve geri yüklemeyi yap. Bu iki seçenekten bir tanesini seçerek devam deyip yedek içerisinde yer alan bütün etkinlikleri yeni oluşturduğunuz ders içerisine ekleyebilirsiniz.